Merhabalar, bu uygulamada Buton Led uygulamasını MicroPython üzerinde yapacağız. Tabi burada Arduino IDE için oluşturulmuş Deneyap isimli kütüphane MicroPython'da olmadığı için bu pinlerin gerçek fiziksel adreslerini kullanacağız 01 şeklinde. Hatırlarsanız bunu da LED için şu D0'ı kullanmıştık, şuradaki pine. Bir de ekstra olarak buton kontrolü için de D1'e, şurada normalde D1 şu ama fiziksel pinlerde de şu TX olarak adlandırılan pin D1, pardon, 1 numaralı pin olarak atanmış. Yani D1 bu olacak. Aslında D1 de değil. Karşılığı 0 bunun ya da 1 şeklinde olması gerekiyor. Şimdi bağlantıyı nasıl yapacağız? LED'e şuradan 7 numaralı 7. sıradaki pine bağlıyorum. Şuraya denk geliyor. İsimler farklı olabilir. Butonu da şuradan pardon, bu led, bunu şuraya bağlayacağız. Butonu şuna bağlayacağız. RX'e karşılık gelen demiştik. Burada da şuna bağlayacağız. Bakalım. 3, 4, 5, 6, 7. Şuna denk geliyormuş. Şöyle. MicroPython için yapıyoruz tabii bu işlem. Buradan da buton 4. pine gelecek. Bağlantıyı bu şekilde değiştirdik. Tamam, şimdi bunu yaptık. Uygulamanın kodları nasıl olacak? Bakın, kütüphaneleri yükledik. LED pine 0 atandı. Out pini olarak. Buton da 1 olarak atandı. In olarak atanmış. Burada başka bir ayar yapmamıza gerek yok MicroPython'da. Eğer butondan okunan değer sürekli çalışacak, butondan okunan değer 1 ise LED'in değerini 1 yap. 1 saniye bekle, yani diğer uygulamayla aynı. Değilse 0 yap diyoruz. Kodları yükledim ben. Bakın, uygulama çalıştığında bu şekilde çalışacak. Şimdi bu kodları Arduino IDE kodlarıyla bir karşılaştıralım. Bakalım nasıl, ne farklılıklar var. Yani yapılan işlem zaten birebir de aynı. Seri monitörü kullanmıştık onda. Tabi burada seri monitör yok. Burada elimizde manuel olarak da print fonksiyonuyla kolaylıkla yazabiliriz. Yani seri porta ihtiyaç duymuyoruz. Konsoldan doğrudan değeri gönderebiliriz. Evet, şurada bakın, satır sayısına bakıldığı zaman da sanki MicroPython'daki kodlar biraz daha az satırda yapılmış gibi zaten gözüküyor. Hemen şuraya da bir satır ekleyelim. Arduino IDE'de nerede yapmışız bu işlemi? Bakın, beklemeden önce şurada print butona basıldı. Kodu hemen yüklüyorum. Buradan da konsolu en azından kullanmış olduk printte.
Tabi burada şey yapmak gerekebilir. Kodu kartın içerisine değil de bilgisayara yüklemek gerekebilir bu durumda. Hemen şuradan şuraya bir kaydedelim. Şimdi çalıştıralım. Evet, burası olmadı. Ben bir kontrol edeyim. Sonraki videolarda burada tekrar deneme işlemi yaparız. Şöyle geri alalım işlemimizi. Şöyle led value 0.